Fiziğin dili matematiktir. Doğal olarak bizim o matematik diliyle konuşmamız lazım. Tanımadı bilmediğin bir şeyin formülünü ezberlesen de sorunu çözemezsin. O yüzden önce o formül orada neden var? Hocam kütle çekim potansiyel enerjisi neydi? İşte açısal tork neydi? Bunları hep sorarlar bize. Zihin arkalara atıyor, unutuyor ama yazdığınız bir şey önünüzde her zaman getirebiliyorsunuz.
Özgüven zirvede değil mi?
Yani daha zirveye var. Benim klasik cümlemdir yani. Sınavı yazan kazanır.
Bence de öyle hocam.
Dediğim gibi bu işin oluru bitirmek. Onur, gurur meselesi de yapan bir tipim. Çünkü sürekli sporda yapan birisiyim. Nasıl kilo veremem falan. 3 ay sonra bakıyoruz zaman kaybı. Süre kısıtlı. Sizin o kadar süreniz yok. Bizim stok. Yani diyetisyene gitmeden bu iş olmuyor. Diyetisyene gideceksin dedim. Mesela ben diyet yapmaya falan çok karşıyım. Her zaman hazır olmayı öğren.